Maşallah.
Maşallah.
Mehdi şu an hayatta demiş bizim çocuklara. Hocanıza söylemiyor. Üç kere söylemiş.
Maşallah.
Mehdi çıktı. Hayatta şu an İstanbul'da demiş. İnşallah. İnşallah. Bir de demiş ki hocanızı benim ne kadar çok sevdiğimi hiçbiriniz bilemezsiniz demiş.
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah. Aferin. <laughs> İnşallah, maşallah. Kardeşim, size şaşırtıcı bir haber. Ünlü bir savcı. Ünlü bir savcı. Değerli bir savcı. Herkes biliyor. Yani. Milliyetçi bir savcı. Sıkı yönetim döneminde ee, Atatürk'ün vasiyeti. Önce noterlikteymiş. Noterlikten Asliye Ceza Mahkemesi'ne girmiş. Asliye Ceza Mahkemesi'nden de bize geldi diyor sıkı yönetim zamanında. Açtım okudum diyor. Net olarak bir veli çıkacak demiş Atatürk.
Maşallah.
Maşallah.
Net olarak İstanbul'dan çıkacak demiş.
Maşallah.
Türklük alemini, İslam alemini birleştirecek çok büyük bir huzur, medeniyet, güzellik çağı başlayacak demiş. Mektup, açıkça kendi el yazısına yazmış.
Maşallah.
Maşallah.
Kardeşim şimdi bir şey daha söyleyeceğim, ortalık karışacak, söylemeyeyim.
Söyleyin hocam.
Yani söyleyemem onu. <laughs> Onu hiç söyleyemem. <laughs> Efendim nasıl diyelim, nasıl edelim şimdi. <laughs> Zaten Evren Paşa demiş, toplum hazır değil demiş şu an demiş bu mektuba demiş. Açıkla demişler mektubu da Kenan Evren Paşa. Ö- önce ona gelmiş mektup. Açtırmış. Paşalarla beraber Nurettin Ersin de biliyor mektubu. Rahmetli. Nurettin Ersin yalnız beni severdi, onu söyleyeyim.
Maşallah.
Çok severdi bizi. Rahmetli. Tabii bak bu gizli bir sırrımdır. Söyleyeyim. Mehter takımı geçerken ağlayan bir insan. Rahmetli. Hüngür hüngür ağlıyor. O kadar e, Osmanlı hayranı, o kadar Türklük, İslam alemine karşı muhabbeti olan, Türk İslam Birliği'ni o kadar çok seven e, muhterem müberra bir insandı. Allah rahmet etsin.
İnşallah.
Nurettin Ersin Paşa'mız. Evet. Atatürk bir isim vermiş. <laughs> Nasıl söyleyeyim ya? <laughs>
Hocam çok heyecanlı.
Söyleyemem. <laughs> Allah Allah. Hayrettir ya. Hı? Yani veli insan demek. Çok acayip yani. Bediüzzaman'la da çok teşriki mesaisi olmuş. Bediüzzaman özel sohbet etmiş Atatürk'le. Köşkte, köşke çağırmış. Ta dışarı geliyormuş sesleri ve yüksek sesle konuşmuşlar. Bayağı uzun sohbet etmişler. Atatürk'le Bediüzzaman karşılıklı. Efendim, Atatürk var, Bediüzzaman var. Üçüncü şahıs da kim bakalım? Bilemiyoruz yani inşallah. Bir sohbet ortamı olmuş. O bilgiyi Atatürk'e birisi vermiştir.
Tabii hocam.
Tabii. Yani muteber birisi vermiştir ki emin olduğu için notere kaydettirmiş. Bak demiş. Benden sonra vefatımdan elli yıl sonra bunu açın demiş.
Maşallah.
İnşallah. Bakmışlar olacak gibi değil yani. Yok demişler, <laughs> şey yapamayız. Yani öyle toplum buna hazır değil demiş Kenan Evren Paşa. İnşallah. Yani toplum bu bilgiyi kaldırmaz demiş inşallah. Şu an nerede bu bilgi? Bilin bakalım. Genelkurmay arşivinde. Genelkurmay'da. Kahraman askerimiz tarafından korunuyor. Emin ellerde yani inşallah. Genelkurmay'da başka belgeler de var. Onu söyleyeyim İnşallah. Duydum. Duydum. Efendim bize haber geldi. İnşallah. Ne derler ona? Ee, kuşlardan, uçan kuşlardan haber geldi derler ya. <laughs> İnşallah haber geldi inşallah. Genelkurmay'ın arşivinde çok önemli belgeler var. Yani hayret edecek belgeler var. Yani duyduk ki Bediüzzaman'da bazı mektupları varmış.
Maşallah.
Yani duyduk ki evet. Yani çok harika olaylar olacak önümüzdeki yıllarda. Aynen inşallah.
İnşallah.
Bak Bediüzzaman'ın bir kısım mektupları. İnşallah. Ben sağlam olmayan bir şey söylemem biliyorsunuz.
Evet, evet hocam.
İnşallah. Net olmayan bir şey söylemem. Atatürk'ün vasiyeti. Efendim. İncil'in orijinali. İnşallah. Ee, hatta o kitabın bir tanesi e, müzeye verildi anladığım kadarıyla.
Evet.
Değil mi?
Evet hocam.
İşte bak onda hala tercümesi yapılmadı. Onun bir an önce tercümesi yapılıp kamuoyuna sunulması lazım. O konuda dilekçe verin.
Evet inşallah.
Hangi müzedeyse, hangi neredeyse, değil mi? Onun neyini bekliyorlar yani? Bir de o çürüyebilir. Onun e, bakımı yapılıyor mu? Ne yapıyor değil mi? Okside olabilir. Şimdi açıldı şimdi. Efendim, nerede muhafaza ediliyor? Ne yapıyor? Bazen çok Lakayt bir politika izlenebiliyor. Biz gördük daha önce. Çürümüştü birçok tarih vesika. Onun için dilekçe verip hem bakanlığa hem müze müdürüne dilekçe verip akıbetini soralım. İnşallah. Efendim. Yoklama yok tabi. Nasıl olsa hocamız önemli konular konuşuyor. Oh! İnşallah. Yıldırım gibi, yağmur gibi yoklama yağsın.
İnşallah.
Rica ediyoruz, istirham ediyoruz. Ee, ama e, tabii bir anlatım varsa Tevrat'ta onu da naklederiz, anlatırız. İnşallah. Kardeşim bak Atatürk rahmetli vasiyet yazıyor. Diyor ki elli sene sonra açın. Vefatımdan elli sene sonra açın diyor. Çok kapsamlı olarak anlatıyor ve vasiyeti ağırlıklı bu konu üstüne zaten. Hem Türklük alemini birleştirecek diyor, hem İslam alemini birleştirecek. Bütün dünyaya hakim olacak ve İstanbul'dan çıkacak diyor Atatürk. Net söylemiş. Bunu söyleyen ünlü bir savcı. Devletin ünlü bir savcısı. Çok muteber bir savcı. Evrak bana geldi diyor sıkı yönetim döneminde diyor. Ben kendim gördüm diyor Atatürk'ün. Vasiyeti açıldı. Ben gönderdim diyor. Oradan askeri şeye gönderilmiş. Askeri arşive. Bütün, bütün detaylarını okudum diyor.
Maşallah.
Bir isim vermiş. <laughs> Ben ona şaşırdım. Allah Allah. Bediuzzaman da o zaman söylemiştir Allah alem. Bir bakmak lazım yani.
Allah.
Bediuzzaman bir kısım mektupları varmış yine askeri arşivde. Hiç bilinmeyen. Onlar da görülecek sonra inşallah. Atatürk direkt ismini söylemiş. İsmi de şu demiş. Ne yapacağız? <laughs> Bak inşallah. Ama mektubu tabii çıkartacak o şimdi. <laughs> Evren Paşa bak ne diyor? Efendim. E gidin ona sor. Bak diyor ki bu toplum bunu kaldırma söyleyemem diyor şu aşamada diyor. Toplum buna hazır değil demiş. Bunu kaldırın demiş. Açıkla demişler. Çünkü Atatürk demiş açıklayın. O açıklamayacağım demiş. İnşallah. Askeri yani toplum kaldırmaz demiş. İnşallah. Yani isim benzerlikleri olabilir. Tabii o isimde birçok insan olabilir de. <laughs> Ya isim de vermiş. <laughs> İnşallah. Değil mi ya? Mesela Hüseyin, Necmi, binlerce isim var memlekette. Yani olabilir. İnşallah. Hangi Hüseyin? Hangi Necati veyahut hangi işte neyse o kişinin ismi yani. İşte bilemeyiz tabii. Ama isim vermesi çok acayip. Bayağı şaşırdım yani. Hayret edecek bir şey. Bediüzzaman'ın da ona benzer mektupları var. Onu söyleyeyim yani inşallah.
Canımın içi.